Intel'in gamerlar için özel ürettiği Intel Arc a730M isimli grafik kartına sahip olan ilk dizüstü bilgisayarı önümde. Bakalım Intel'de işlemcileri kadar iyi grafik kartı yapabiliyorlar mı? Benim tartıma göre bu dizüstü bilgisayarın ağırlığı 2.5 kilogram ve 300 wattlık güç kaynağını kabloları da dahil üzerine koyduğum anda tartı 3.5 kilo gösteriyor. Bu devamlı yanında taşımak için oldukça ağır olabilir. Ekran için alüminyum bir arka kapağına sahip olan bu laptopun diğer maddeleri plastik. Özellikle iç kısmı plastik olmasından ben çok memnunum. Çünkü içi, yani klavyenin olduğu bölümü alüminyum olan oyun dizüstü bilgisayarları genelde çok ısınıyor ve rahatsız edici oluyor. Sol tarafında USB 3.2 Gen 1 Type A, 3.5 mm jack kulaklık girişi ve hava kanalı bulunuyor. Arkasını çevirdiğimizde parlak plastik bir desen seçimi olmuş ve internet kablo girişi, yine USB Type A, HDMI ve adaptör için giriş bulunuyor. Onun dışında arka kısmında iki tane hava kanalları bulunuyor. Sağ tarafına geldiğimizde yine USB 3.2 Gen 1 Type A ve iki tane USB 3.2 Type-C girişleri bulunuyor. Klavyenin arkasında 4 bölgeden oluşan ışıklandırma sistemi var. Bu kendi zevkinize göre ayarlanabilir. 4 bölgenin hepsine farklı bir renk vermek mümkündür. Entire Zone seçeneğini seçerseniz hafif animasyonlar da ekleyebilirsiniz. Burada ışık animasyonunun rengini, parlaklığını, hızını ve yönünü seçebiliyorsunuz. Sadece klavye arkası ışıklandırmayı değil, her iki tarafta bulunan ışıkları da aynı şekilde değiştirme imkanı bulunuyor. Ve son olarak ekranın arkasında bulunan Medion Erazer logosunun ışığını da değiştirebiliyoruz. Bu bilgisayarın her tarafı hava kanalı bulunuyor. Resmen mümkün olan her yere hava kanalı sıkıştırmışlar. Altındaki koskocaman hava kanalı daha da iyi hava alsın diye altını yükselten lastikler yerleştirmişler. Tabii ki bu oyun oynarken soğutması için mükemmel bir şey. Ama alt kısmı bu yüzden çok kalın ve bileklerin klavyeyi kullanırken havada desteksiz kalıyor. Ayrıca sayıların olduğu kısım, yani numpad denilen kısım olmamasını ve daha çok ortalanmış bir klavye ve mousepad'i tercih ederdim. Bu nedenle yazmayı ortalanmış klavyeli laptoplardaki kadar keyifli bulmadım. Bu laptopun kalınlığının güzel yanı ekranının daha ince laptoplara göre biraz daha yüksekte bulunması. Bu nedenle kullanım sırasında biraz daha rahat oluyor bu ekrana bakmak. Çünkü ekran biraz daha yüksek olduğu için böyle aşağı bakmıyorsunuz, yukarı doğru bakıyorsunuz. Bir ufak da olsa fark ediyor. Genel olarak ekrandan çok memnunum. 165 Hz yenileme hızı çok hoş bir artı bu laptop için. Özellikle oyun oynarken. Bu laptop gamerlara özel yapıldığı için 16'ya 10 oranlı olan bu geniş ekranda mükemmel bence. Bu 16 inçlik IPS ekranının çözünürlüğü 2560'a 1600 piksel. Yazılımla veya FN artı F12 tuşlarını kullanarak performans modu arasında geçiş yapabiliyoruz. Doküman yazma gibi günlük aktivitelerinizde laptopu ofis modunda kullanmanız, oyun Oynamak istediğinizde ise laptopu oyun moduna almanız amaçlanmıştır. Bu dizüstü bilgisayardan en iyi performans almak istiyorsanız onu Turbo modunda kullanabilirsiniz. Turbo modu yalnızca laptopu prize bağlı olduğu sürece kullanılabiliyor. Pil ömrü açısından ben bu laptopu iki farklı senaryoda test ettim. İlk senaryoda doküman yazma gibi aktivitelerle kullandım. Bu senaryoda 1 saat 15 dakika sonra bataryası %100'den %10'a düştü. Ve ikinci durumda önerilen ayarlarda Modern Warfare 2 oynadım. Ardından bataryası 50 dakikada %100'den %10'a düştü. Yani şarj konusunda bayağı bir hayal kırıklığı yaşattı bana. Laptopun içinde 12. nesil Intel i7 işlemcisi bulunuyor. 4800 MHz hızında 16 GB'lık DDR5 RAM'e sahip ve 1 TB PCI SSD kartına sahip. Yani hem RAM'i hem de hafızası aşırı hızlı. Bu dizüstü bilgisayarında birkaç tane oyun denedim. Tüm oyunları 2560'a 1600 tam ekran çözünürlüğünde ve turbo modunda oynadım. Bu nedenle fişede takılı oynadım. Fişe takılı olmadan yani pilde oyun oynamayı da denedim. Ancak bu durumda performanstan bahsetmeye bile değmez çünkü performansı çok ve çok kötüydü. Oyunların hepsi çok hızlı açılıyor ve bekleme süresi neredeyse hiç yok. Cyberpunk 2077'yi en yüksek ayarlarda yani Ultra Ray Tracing ayarında ortalama <laughs> 5 FPS ve maksimum 6 FPS hızında bir slide gösterisi gibi oynadım. Aynı oyunu en düşük ayarlarda ortalama 35 FPS ve maksimum 57 FPS ile oynayabildim. Oyunu biraz daha oynayabilir bir hale getiren FSR yani Fidelity FX süper çözünürlük ayarı oyunu düşükte ortalama 37 FPS ve maksimum 80 FPS ile oynama imkanı sağladı bana. Modern Warfare 2 oynamak Cyberpunk'tan çok daha iyiydi. Bu oyunda en düşük ayarlarda ortalama 76 FPS aldım. Önerilen ayarlarda oyun grafik ayarlarını her zaman 60 FPS civarında alabileceğiniz bir şekilde ayarlıyor. Yani böyle oynamak rahat oluyor. Ve her şeyi en yükseğe alırsam ortalama 24 FPS ve bol su olan alanlarda yansıtmalar fazla olduğu için 20 FPS'e kadar düşüyor. Ben bir de bu laptop üzerinde bazı videolar editledim. Video editlerken Premiere Pro'daki ön izleme penceresinde performansına rahatsız oldum. Ama diğer uygulamalar mesela Unity, Blender, Maya, Photoshop gibi denediğim programlar yani uygulamalar bence gayet iyi kullanılıyor bu laptopta. Aslında oyun performansında fena değil. Mesela Fortnite, Rocket League gibi oyunlar çok rahat oynanılıyor. Ama her oyun daha bu kart için optimize olmadığı çok belli ediyor kendini. Hatta birkaç sefer Modern Warfare 2'yi açtığımda oyun resmen Intel Arc kartı desteklenmiyor yazısı gösterdi bana. Eğer izleyenlerden biri Ghostbusters Spirits Unleashed oyununu istiyorsa bunu bana yorumlarda bildirsin. Çünkü bunun kodunu verdiler bana, ben de sizden birine vermek istiyorum. Ve Vampire the Masquerade Bloodhunt oyuncuları varsa aranızda bunu da yorumlarda bildirin çünkü bunlar için Purple Pain kıyafeti hediye edeceğim. Ne olduğunu bilmiyorum, sizin olsun. Onun dışında Xbox Game Pass Ultimate var. Bir ay bedava oynamak için kod var bende. Onu da sizden birine vermek istiyorum. Kodun Türkiye'de geçerli olduğunu bilmiyorum ama denemekte fayda var. Isı açısından bu laptop kendini soğutmayı çok iyi beceriyor. Kısmen alt kısmındaki yükseklik ve iyi hava akışı nedeniyle. Sonuç olarak oyun sırasında çok fazla gürültü çıkartıyor. Oyun oynarken kulaklık takmak zorunda kalıyorsun. Yoksa vantilatör sesleri aşırı rahatsız ediyor. Şahsen bir Intel Arc'lı bir dizüstü bilgisayarı için şu anki 1699 euro, çevirdik mi 33.000 TL fiyatını ben vermem. Bu hala oldukça yeni bir teknoloji olduğundan hala olgunlaşması gerekiyor. Öteki yandan oyun performansından çoğu oyunlarda genelde memnun kaldım. Ama aynı fiyata RTX kartlı laptoplar olduğu için Intel Arc'a şu an bu para verilmez bence. Şimdi Intel'in yapması gereken en önemli şeylerden birisi oyunlar ve grafik programları için optimizasyonlarını ve desteklerini çoğaltmalılar. Eğer bunu çoğaltırlarsa işte gelecekte o zaman Intel Arc grafik kartının potansiyelini göreceğiz.